Konya'da yaşayan hamarat kadınlar yaz mevsiminin ardından kışlık hazırlıklarına başladı.
Eriştemizi kestik, bulgurumuzu kaynattık, salçamızı yapacağız ve bugün de sosumuzu, acı sosumuzu yapıyoruz.
Kış hazırlıklarının başında mutfak kültürümüzün parçası kışlık salça ve soslar geliyor.
Konya'da kışlık sos hazırlıkları başladı. Ahırlı ilçesindeki kadınlar tarla ve bahçelerinden binbir zahmet ile topladıkları domates ve biberleri salça haline getirip sofralarla buluşturuyor.
Organik kışlık sos yapımı için yoğun mesai harcayan maharetli eller toplanan domatesleri önce temizleyip robottan çekiyor, ardından da odun ateşinde pişirmeye bırakıyor.
Ocağa koyuyorum, sonra biberini çekiyorum, sarımsağını çekiyorum, kırmızı biberini çekiyorum. Biberle domatesi bir çekip ocağa koyuyorum, kaynatıyorum.
Ev yapımı domates sosları organik olması sebebiyle daha çok tercih ediliyor. Fabrikasyon ürünleri beğenmeyen ev hanımları lezzetten asla ödün vermiyor.
Organik almak, organik yapmak daha güzel. Kendi yaptığın ürünleri yemek daha güzel. Hazırdan daha iyidir. Ee, hazır sos e, almaktansa tabii bunu kendin yapıp kullanman, yemen daha güzel.
Büyük tencerelerde odun ateşinde kıvama gelen domates kışlık sosa dönüştükten sonra kavanozlarda saklanıyor.
Kavanozlara tek tek koyacağız. Koyduktan kere bunu ters kapatacağız. Biraz ters e, kapandıktan kere üstünü kapatıp e, kışlık koyduğumuz odalarımız var soğuk. Orada muhafaza ediyoruz. Tabii kışın alıp yiyoruz afiyet, afiyetle.
Kış mevsimi için kilerlerde, serin yerlerde muhafaza edilen soslar daha sonra çeşitli yemeklerde ve kahvaltılıklarda kullanılıyor.
Sabah kahvaltıda yeniyor. E, makarna piştiğinde makarnanın üzerine konuyor e, isterseniz. Eriştede, kısırda ve patates salatası yanında, üstünde yeniyor devamlı.
Sabah kahvaltılarında hanımlar e, toplantılarında kısır, kısırlar, kısır yapıyorlar. E, makarnalarda bunları kullanıp yiyoruz yani. Organik olarak kullanıyoruz.